Marksizm dendiğinde hani akla hemen o slogan gelir ya, proleterlerin zincirlerinden başka kaybedecekleri hiçbir şey yok. Bu genelde şey gibi anlaşılır, değil mi? Sanki işçi sınıfı tamamen mülksüz, cepleri bomboş gibi.
Evet, çok yaygın bir yorum bu. Ama bugün elimizdeki bir kaynağa, daha doğrusu 2016'da çıkmış bir makaleye bakarak bu sloganın anlamının aslında biraz daha farklı olabileceğini tartışacağız diyelim.
Aa, ilginç. Yani o çok bilinen sözün çevirisinde bir sorun mu var demek istiyor kaynak?
Tam olarak sorun demeyelim de kritik bir eksiklik diyelim. Makale diyor ki Komünist Manifesto'nun Almanca orijinaliyle hani yaygın İngilizce ve Türkçe çeviriler arasında bir fark var. Küçük ama önemli bir kelime genelde atlanıyor.
Hangi kelimeymiş o? Merak ettim şimdi.
In ich. Almanca'da in ich.
In ich. Ne demek bu tam olarak? Cümleye ne katıyor?
Yani kelime anlamı onda gibi ama bağlama göre burada bu devrimde anlamına geliyor. Orijinal metin aslında şunu söylüyor. Proleterlerin bu devrimde zincirlerinden başka kaybedecekleri bir şey yok.
Bir dakika, bu devrimde mi?
Aynen öyle. Bakın bu küçücük ekleme yani anlamı nasıl kaydırıyor. Mesele proleterlerin şu an hiçbir şey olmaması değil de devrim olduğunda o süreçte sadece zincirlerini kaybedecekler demek istiyor aslında.
Vay canına. Bu gerçekten büyük bir fark. Yani mevcut yoksulluk tespiti değil de devrimin sonucuna bir vurgu var.
Kesinlikle. Makale hatta Şefik Hüsnü'nün eski 1923 tarihli bir çevirisine de değiniyor.
Öyle mi? O nasıl çevirmiş?
O çeviride proleterlerin bu işte zincirlerinden başka kaybedecek bir şeyleri yoktur deniyor. Buradaki bu işte ifadesi Almanca orijinaldeki in ihr yani bu devrimde anlamına çok daha yakın duruyor aslında.
Çok iyi detaymış bu. Peki, madem zincirlerden konuşuyoruz, Marx'ın Kapital'de de bir zincir benzetmesi vardı, değil mi? O farklıydı ama sanki.
Evet, o bambaşka bir bağlam. Kapital'de durum farklı. Orada Marx sermaye birikimi hızlandıkça işçilerin ücretlerinin, hani yaşam koşullarının falan.
Görünürde iyileşebileceğini söylüyor. Bunu kabul ediyor.
Ama hemen ardından bir yorum ekliyor.
Nasıl bu yorum?
Diyor ki işçinin ücretindeki bu artış ya da koşullardaki iyileşme aslında kendi yaptığı altın zincirin sadece biraz daha gevşetilmesi, belki biraz daha parlatılmasıdır.
Altın zincir. Kulağa hem daha iyi bir şey gibi geliyor hem de zincir sonuçta, değil mi? Altından olsa bile.
Aynen öyle. Ürkütücü bir tarafı var. Zincir zincirdir. Daha iyi koşullar, daha yüksek ücretler bile işçiyi sisteme bağlayan bir şey aslında. Belki eskisinden daha konforlu görünüyor ama Marx'a göre daha da ağırlaşmış, daha sağlam bir zincir bu.
Anladım.
Peki kaynak, yani o ileri haberdeki makale, bu altın zincir fikrini günümüzle nasıl bağlıyor?
Şöyle bir bağlantı kuruyor. Sermayenin giderek daha fazla biriktiği, hani rekorlar kırdığı dönemleri genelde işsizliğin, güvencesizliğin arttığı dönemler izleyebiliyor. Hatta somut bir örnek de veriyor makale, 2010-2015 arası için dünyadaki en zengin 62 kişinin serveti, dünya nüfusunun en yoksul yarısının yani %50'sinin toplam servetine eşit hale gelmiş.
Evet.
Bu durum tam da o altın zincir fikrini düşündürüyor. Sistem bir yandan bazı iyileştirmeler sunar gibi yaparken alttaki o temel eşitsizlikleri aslında daha da derinleştiriyor.
Yani kaynak, hani Piketty gibi ekonomistlerin ya da Türkiye'den mesela Ali Koç gibi isimlerin bazen dile getirdiği, işte sisteme dokunmadan işçilere kaybetmekten korkacakları kırıntılar verme gibi yaklaşımları da bu altın zincir mantığı içinde mi görüyor?
Evet, makalenin iması o yönde. Yani bunlar aslında sistemi daha da sağlamlaştıran, parlak görünen ama yine de birer zincir olan tavizler olabilir diyor dolaylı olarak.
Anlıyorum. O zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz? Birincisi, o meşhur slogan aslında bir yoksulluk tespiti değil, daha çok devrimci bir potansiyel vurgusu. Bu devrimde sadece zincirler gider gibi.
Doğru.
İkincisi de Kapital'deki altın zincir metaforu. Kapitalizmdeki iyileşmelerin bile aslında işçiyi sisteme daha rafine ama güçlü bağlarla bağlayabileceğini söylüyor.
Aynen öyle. Kaynağın yani makalenin altını çizdiği ana fikir şu. Asıl tartışılması gereken şey, hani işçinin buzdolabı var mı yok mu meselesi değil de, sistemin kendisi, eşitsizlikleri, o bağımlılık ilişkilerini nasıl sürekli yeniden ürettiği meselesi.
Ve hedef de lütfedilen kırıntılar değil yani.
Tabii hedefe o parlak zincirler ya da kırıntılar değil, manifestonun sonunda dediği gibi kazanılacak bir dünya. Bu analiz aslında size de şunu düşündürebilir belki de. Eğer bir sistem içindeki iyileşmeler bile potansiyel olarak daha parlak zincirler olarak görülebiliyorsa, o zaman gerçek toplumsal ilerleme dediğimiz şey ne anlama geliyor? Nasıl ölçülmeli? Üzerine biraz kafa yormaya değer bir nokta sanırım.